Merhaba arkadaşlar, genel hepiniz için bir kahve falı niyetleneceğiz. Biliyor, her şey içinden olsun, genel olsun. Ve ayrılıklar, konuşmalar, kavuşmalar, bebek müjdeleri, iş ve dilekler hepsi bir arada. Sadece kahve değil, kalpten gelen niyetler sesi gibi bakacağım Allah'ın izniyle. Ve Falcı Anne YouTube'da biliyorsunuz. Senin fincanın içinden parlak bir ışık var. Sanki çoktandır beklendiğiniz bir ışık var. Duaların duyulmuş. Arkadaşlar, Falcı Anne özel abonelarıma abone olanlara. Arkadaşlar, e, Falcı Anne üçü abone olun. İnan ki ayın başına kadar sayfam bin olmazsa kapanacak. Hepinizden ricam var. Falcı Anne üçe abone olun. Ücretsiz bedavadır yani aboneler. Hayrınız katkınız olsun. Hepinizi seviyorum. Hayrınız içinde olsun. Geçmişten yaşadığın haksızlıklar ve beklemişsin. Birer biraz ders olmuş sizin. Ve sanki o ders sizi yıpratmış, akıllanmışsın. Kırıldın ama büyüdün ve ilerliyorsun. Ve iki ayrı yol var. Biri kalp yolu, biri maddi yolu. Bu iki yol birbirine karışabilir. Hem aşk hem iş alanından ve çok böyle bir karışıklık olabilir arkadaşlar. Biliyorsunuz. Ve aşk ve ilişkiler ve aşktan çok böyle hareketlilik bir durumlar var. İki surat karşı karşıya görünüyor. Biri sanki sana benzer, biri de geçmişten aranızdan bir soğukluk olmuş ve belki uzaktan seni düşünen sanki adını duyuyor, içi sızlıyor ve sizi özlüyor, geri dönecek bu kişi. Ve sıradan bir dönüş olmaz. Kalpten gelecek bir özür, bir dilek, bir tanışmalar. Kalbin boşsa bir kişi, biri girebilir. Ve senin enerjine hayran olacak canım. Seni dinleyecek, kalbini sakin edecek bu kişi kış aylarından gelebilir hayatınıza. Dışarıdan gelebilir, başka şehirden gelebilir. Yani ve Aralık'ta Allah'ın izniyle İki çifte görüyorum kavuşmamışlar, birbirini çok sevmişler. Bir mesafe araya girmiş ama bu iki kişi hala birbirini çok seviyorlar. Yani sanki rüyalarında birbirini hissediyorlar. Her bu bir, bir, bir danışanlarım böyle bir durum varsa iki kalbe bir işaret gelecek size. Bunu en geç erken bunu fark edeceksiniz. Rabbim sizi yan yana getirecek. Ve bebek ve aile müjdeleri. Bir minicik bir kuş var. Bir ağzından bir halka var. Bu artık müjdedir. Müjde haber olabilir. Bebek sevinci ya da hamilelik haberi gelebilir. Sizi mutlu edecek, içini ısıtacak, yenilenme hayatınızdan olacağını gösteriyor. Ve illa bir bebek değil, belki ruhsal bir doğum, belki yeni bir e, yani mutluluk ve para ile mutluluk, para yolundan bir açık kapı var. Bir özellikle uğraşmışsın, belki sonuç almamışsın. Bir satış, bir ödeme, güzel bir haber size gelecek. Ve Kasım'ın ortasından itibaren bereketli bir döneme geçeceksin. Bir yani yatırım ya da ortaklık bir şey yapabilirsiniz. Bir kadın yüzü görünüyor ve işiniz kolaylık olur. Ya senin yanında çalışacak biri ya senin seven bir akraba olabilir canım. Bir de bir taş bir şekil var. Bu saygı, takdir, başarı e, size olabilir. Demek ki verdiğin emeklerin karşılığı alıyor. Ve kimse seni küçümsemez ve küsme, küsen kişiler ve zeytin dalı uzatacaksınız, birbirinize barışacaksınız. Gönlünü alacak bu kimse, bir küs olan bir, bir akraba ya da bir dost ya da bir sevgili sizden özür dilemek isteyecek. Kalbiniz yumuşayacak, geçmişleri geride bırakacaksın. Ama dikkat et, herkes bir ikinci şansı hak etmez. Bazı kişiler gerçekten hak etmiyor. Ama affet, ama tekrar o hatayı yaparsan izin vermeyin. Biliyorsun dilek ve kısmet ve tam fincanın içinden Bir yıldız var, dilek yıldızı. Ve duanız kabul olacak canlarım benim. Son zamanlarda artık diyorsunuz Allah'ım beni de mutlu et. Yeter artık, bir dua var. Onun cevabı geliyor. Bu dileğin birden gelecek. Beklenmeden kapını çalacak, bu dilek gerçekleşecek. Bir kişi çoktandır görmemişsin, karşı karşıya geleceksiniz. Ve yani bu kişiyi geçmişi hatırlatacak ama geçmiş gibi his ettirmeyecek. Yani artık değiştin. Buradan doğrusu kalbinin kapısı yeniden açılıyor. Ve pişman geri biri dönecek. Bir huzur kapı ve dualarında gökyüzüne gidiyor. Kısmetlerin sonuna kadar açık. Maşallah çok da güzel. Allah'ın izniyle parlayacaksın yıldız gibi ve böyle etraftaki kişilere de ışık vereceksin. Canım bir gözyaşınız var ama mutlu gözyaşı. Bir sıkıntın var. Geride bırakıyorsunuz canlarım benim. Ve sanki senle biri bir birinize konuşacaksın. Bir kişi sırt dönmüş size olabilir. Bu kimse belki sevdiğindir, belki kardeşindir, belki akrabandır, belki eşindir, belli değil. Buradan göründüğüm kadar. Bir kişiyle sarılıyorsunuz, görüyorsun. İki kapınız açık, iki haberiniz var. Hızlı bir haber de geliyor canım. Bir de uzun boylu bir erkek karşınıza gelecek. Üç kişi konuşacaksın canım. Yani üç kişi de bir yere gidebilirsin. Bir kutu, bir hediye de sizin elinizde bir yere gideceksin. Ve bir de bir kapalı bir bayan da size geliyor. Göz aydınlığınız var. Bir de bazı şeylerden çıkamıyorsun. Bir durumlarda bir haberiniz oluyor, bir laf alıyorsun sanki bir yerden. Bir yere gidiyorsunuz ama o size iyi gelecek. Üç kişilik bir görüşme, bir konuşma var. Sanki bir masada toplantıdır ya da toplanacaksın gibi olabilir. Bir şey var. Bereketli döneminiz oluyor Allah'ın izniyle. Haber çok güzel gelecek size Allah'ın izniyle. Bu haberler ve size hem de çok iyi geliyor fazlasıyla gibi.
Ve buradan bir hafta, bir saat, bir gün yani bu dileğin gerçekleşiyor. Ee, sanki hanenize ay doğuyor. Bir iştir yapmak istiyorsun, bir para bekliyorsun. Sanki sevinç gözyaşınız var arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız diyor ki ha diyorsun bereketli olur gelmedi, para gelmedi, şu gelmedi. Herkes bin kişi beni günden izliyor. Bir kişiye den gelir. Yani bir kişiye geliyor. Herkese gelemiyor. Bu özel değil. Herkese bir şey var içinden. Ama illa bir şey değil, aynı şey değil. Bir başarılı elde edeceksin. Telefon görüşmeniz var. Dışarıdan göz aydınlığınız var. Ve temiz bir kağıt da size geliyor. Bir kadın çocuklarından ayrı görüyorum. Sanki bu kadın eli kolu bağlı, sanki eşi terk etmiş onu. kırk yaşın üstü. Ve bu kişinin isminde Z ile M harfi, K harfi ol gibi görünüyor. Bir de bu kişi yani bir sanki bir de bu kişinin üstünden büyük bir yük var. Neden? Bir de sanki bir beddua tutmuş. Yani bir beddualar onu tutmuş, göz nazar tutmuş, ailesi darmaduman olmuş gibi. Ve buradan üçüncü kadın araya girmiş. Ve bu kadının ismi içinden gerçekten M harfi, S harfi var. E, pişman olur olmaz çünkü üçüncü kişi araya girmiş. Siz pişmansınız ve o üçüncü kadın pişman görmüyorum. Yani bir kendini düşünüyor. Zaten biz kadınlar birbirimizin düşmanıyız. Gerçekten erkekleri suçluyoruz ama yüzde doksan beş bizde hata var. İnsanın öz arkadaşı çok yakın, bir bakıyorsun sevdiğin kişi elinden aldı. Çok kişiler görüyorum. Çünkü bu işin içinde yakın arkadaşlar ile sevgilileri kıskanıyorlar, alıyorlar. Bir mahkeme kararım var ve bu mahkeme kararı bu davayı sanki elinizden istersen bu mahkemeyi kazanabilirsiniz. Çünkü sanki her şey senin elinde. Her istiyorsan bunu yapabilirsiniz. Yani artık siz bilirsiniz gibi.
Ve haklarınız alınmış, yani üzülmüşsün, dertleşmişsin ve artık ne yapacaksın bilmiyorsun canım. Her akıllıca davranırsan bu her şeyi başarabilirsin. Yani bu erkek sanki elinizdedir. İstersen eşinizi ya da sevdiğin kişini geri döndürebilirsiniz. Ama her şeyi sizin elinizde. Yani istiyorsan barışmayı barışabilirsiniz, biliyorsun. Buradan da sanki bir e, çok birbirini seven iki kişi var. Ve bu erkek çok seviyor. Bu kişi sıkıntısı var ailesinde. Maddi sıkıntısı var. Hem çok da seviyor, çok da arzuluyor. Ama bu sıkıntıdan dolu siz daha adım atmak konusunda yani istemiyorsun. Sanki kendinize ait anneniz ya da ablanız sanki istemiyorlar, biliyorsun. Sürekli bu yani size karşı dürüst değiller. Bu insan seviyoruz. Ama bu kişi biraz sanki ailenin sözünü dinliyor. Ve önünüze sanki bir bir vakitte bir acaba yani bir yerden buluşmanız olacak. Ve düşün taşın, ona göre karar ver. Çünkü ona göre böyle iki defa düşün. Bir yolculuk var. Bir sanki bir kadın, bir bir bayanlar bir sanki uzaktan gelmiş. Biraz dikkat edin. Sanki bu kişi yani ya sevgiliniz olur, eşiniz olur, bu kadın elinizde erkeğinizi alabilir. Ve çünkü bu kadın kötü niyetlidir. Bu saçları boyalı sarı, e, size söyleyeyim. E, aranızda e, sanki iş yeri olabilir, alışveriş olabilir. Yani bu bununla alakalı iki defa sıkıntı yaşamışsın. Bunu da yaşarsın, zaten her şeyini kaybedersin. Tabağımıza da bakalım. Bir bakalım ne çıkacak. Döküyoruz. Döktük, döktük. Gitti, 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 gitti. Bakalım. Allah'ın izniyle görüyorsun sıkıntıların dışarı kadar gitti. Önünüzde bir seçenek var. Büyük bir sıkıntı durmuş. Göz var, nazar var. Dışarıdan gelen kişiler var.
Bir imza biri sizden isteyecek, bu imzayı atmayın. Düşün taşın kağıtları okumadan imzaları atmayın. Arkadaşlar, çünkü yani bir kişi de çok nazar ediyor. Biraz dikkatli ol. Yani son zamanlarda sanki dört vakitte kendinizi çok kafanı kısılmış gibi görünüyor. Maddi telaşınız var ve sanki bir ödeme yapamıyorsun ya da en imkanın yok, taksitlerini ödeyemiyorsun. Zamansız bir e, sanki bir hızlı karar veriyorsun. Hiç düşünmeden adım atıyorsun, sonra içinde kalıyorsun. Sonra diyorsun vay. Bir de bu kararlar sanki ne yazık ki sıkıntıya düşmenizi sebep olmuş. Doğrusu. Bir de iki e, vakitten önce bir kişi sizinle e, yani güzel bir dostluk kurmuş. E, evlilik üzerine gider gittiğin üçüncü kişinin nazarı gözü kötü üstünüze gelmiş. Kendinize çok iyi bakın.